Parkın girişi bura abi. Yaptığımız yerleri hemen anlatayım diye tarif edemiyorum çünkü. Şimdi buradan başladık. Öncelikle şu kısmı çıkardık. Sonra buranın yıkamasını yaptık. Bu şekilde buraya kadar yaptık. Buradan da çıkardık, buradan da çıkardık. Bir de bu tarafa doğru da gönderdik. Bu tarafa doğru da gönderdik. Buradan da diğer tarafa doğru gönderdik. Buranın içeri tertemiz görüntülemesi yapalım. Şimdi buradan karşıya geçiyorum abi. Hani burası şey giriş. Buradan karşıya geçiyorum. Şimdi buradan başladık abi. Bunu çıkarmadık. Şunu çıkardık. Bunun içerisinden şey çıktı. Kök çıktı. Onun videosu ayrı. Buradan soktuk yıkamayı. Buradan çıkardık abi. Şimdi burayı böyle bu tarafa doğru aldık. Bu şekilde yıkadık. Burayı da buraya getirdik. Ondan sonra da işte son yaptığımız yer orasıydı. Tabii diğer tarafa geçeceğim, burası geri tekrar başladığımız için. Söktük, yıkadık. Ondan sonra silikonladık. Ha, buradan da yaptık abi. Buradan da yaptık. Şimdi diğer tarafa C bloğun altına gidiyorum. Şimdi buradan başladık abi. Şurası. Buradan söktük, tekrar silikonladık. Böyle silikon daha duruyor abi. Ondan sonra burayı yıkadık. Şöyle orayı öyle getirdik. Sonra geldik abi. Burada nereden sökmüştük? Heh, şuradan. Buradan söktük abi. Tekrardan silikonladık. Ondan sonra geldik. Buradan da buradan söktük. Tekrardan bağladık. Sonra şuradaki hattın yıkamasını şuradan yaptık. Tabi burada biraz su içinde kaldı. Burasını söktük. Şu kısmı. Bir de orasını söktük. Komple bu tarafa doğru gönderdik. Burayı da buradan yıkadık. İşleri tamamladık abi.